Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, alabalık ve sazan avı için baraja geldik ailecek. Ee, geceden geldik. Ee, hem sazana hem alabalığa attık. Bir tane iri boy bir kasna, bir de sazan tuttuk. Ee, şimdi yeni kalkıp oltalarımızı tazeledik. Ee, aile boyu buradayız. Bakalım nasipte bugün bir şeyler var mı? Alabalık için gene Berkley hamur silikonlar. Ee, sazan içinde sadece mısır kullanıyoruz. Ee, beş altı tane olta attık. Herkese rast gelsin. Baraj gene oldukça kalabalık. Bakalım rast gelecek mi? Hop. Şamandırada hareket var arkadaşlar. Bakın. Hadi bakalım. Mısır var bunda. Evet, götürüyor arkadaşlar. Hadi al onu. Götürüyor şu anda. Batır onu artık. Batıramadı bir türlü. Tekrar yattı. Hadi. Hadi. Evet. Evet, aldık arkadaşlar. Sazan. Oo, gayet iyi bir sazan. Fena boy değil. Oltalarımız ince. Yoracağız. Gel bakalım. Evet. Limitlerdeyse alacağız. Olta ince olduğu için oldukça zorluyor. Gel.
Evet arkadaşlar. Dur oğlum. Evet, limitlerde bir sazan. Bir kiloya yakın. Bunu salacağım arkadaşlar sonra. Şimdi arkadaşların yanına. Şöyle balığı cazip bir hale getirmeye çalışıyorum. Önce misneyi attım. Sonrasında iğneye mısırları geçiriyoruz. Şu şekilde de ucuna azıcık bıraktık. Son görüntü bu.
Nereye gidiyor la bu?
Abi oltaları karıştırma, gözünü seveyim.
Ben ne yapayım yani?
Gir suya. Çek, dibi karıştıracak.
<laughs> L R F oltayla sazan çekersin olacağı o.
Oo iyi.
Yok ya şey.
Lan sazan işte.
Yarım kilo.
Gel lan buraya.
Ya bırak geri bırak bırak.
Çok küçük abi.
Ama ne kadar tombul basıyor ya, şuna baksana. L R F olunca da böyle olur.
Çok küçük dediğin gene.
Yarım kiloluk bir şey.
Evet hadi yürü. Yürü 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 git.
İğne ağzında olmasın.
Ana o ne lan? Ya Fatih ya.
Abi ne oluyor orada? İğne mi?
İğne koptu.
İğne mi kopmuş ağzında?
Abi bu ne? Çek çek sar. Sar bak, balık orada, gördün mü? Evet Ilgaz. Hop hop geliyor Ilgaz geliyor. Sar sar sar. Bravo. Çek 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 çek. Dur bakalım dur yavaşla şimdi. Heh, yavaş. Zarar vermeyelim, bunu salacağız. Niye? Çünkü küçük değil mi? Evet Ilgaz. Sen balığını tuttun. Sıra sende. Bak bunu.
Tamam.
Değil mi?
Şöyle ileri doğru atalım.
Bu gider buradan. Hadi bakayım.
Ama şimdi ağzı yarıldı onun.
O kendine gelir şimdi. Bak gidecek bak. Gördün mü? <laughs> Bir balık daha tuttuk sazan. Heh. Evet. O biraz daha büyük. Bu biraz daha.
Oha.
Oo! Bak.
Kalama al almak diyoruz biz buna.
L R F oltası olduğu için sakin çek. Sakin, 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 sakin.
Oo. <laughs> Çok zorlanıyorum şu anda.
Sakin. Ha, sakin. Sakin. Bravo. Dur yavaş tamam. Bırak.
Bu büyük mü?
Bu bu biraz
Geri bırakacağız bunları. Bu tip boylardakileri almıyoruz.
Yine büyük bayağı.
Amaç tabii büyük, küçük değil. Bunun şu kadar olanı da var.
evet. Bu da senin ilk balığın olmuş oldu. Ama bunu da ne yapıyoruz?
Geri bırakıyoruz.
Saldı.
Bize uygun değil bunlar. Geri salıyoruz.
Daha küçük balık.
Baba.
Al sana.
Yürü lan yürü. Doğayı seveceksin abi.
Evet bir kez daha salıyoruz arkadaşlar balığımızı. Hadi bakalım. Hadi.
Ben buradan yeni yapmıştım diye.
Evet, o da gitti. Gördüğün gibi.
Daha gitmedi de balık geri geldi.
Şimdi artık balık gelirse siz artık usta oldunuz. Bunları bu şekilde çekiyorsunuz gençler, tamam mı?
Su mu gerek?
Evet, yukarıya
Genç gene çekiyor.
Şöyle yapıyorum.
biraz daha
Oo, <laughs> çok zorlanıyorum.
<laughs> Zevkli değil mi? Aa, bunlar biraz hafif oldu, olduğu için bu şekilde çekmemiz gerekiyor.
biraz daha sar bak. Tamam, yeterli.
Kalamalı.
Hadi.
Tamam. Şimdi şu
Oo, bunu da
Küçük geldi sanırım.
pardon.
salacağız. Bu boyları alanlar var ama biz almıyoruz değil mi?
Evet. Geriye doğru.
Çekeyim mi biraz daha?
Az daha çek. Gel.
İleriye kadar.
Evet. Gençler.
Çok da güzel.
Abi biz sizin yüzünüzden yukarı çıkamıyoruz yalnız. Böyle bir problem var.
Kapatıyorsun. Şimdi süreç tamam.
Azıcık boşluğunu biraz.
O olabilir çünkü rüzgar misinden çok kalıyor ya.
Evet. Bunu salmak ister misin?
Tamam, salarım.
Suya. Tamam. Dur ben iğneyi çıkarayım ağzında.
Şuraya onu koy, elinde tuttuğunda ağırlık yapar ya, yorulursun.
Şöyle düzgün bir şekilde çıkaralım.
Atacak mıyım, şuraya mı koyacağım?
Şimdi böyle duruyorsun ya.
Koyup şey yaparsan daha iyi olur.
Yorulduğunda eline al oltanı sar.
Gel.
Şimdi
Tut böyle iki elinle.
Öpmeyince bırakmayın.
Altta.
çırpınırsa ben şey...
Çırpınırsa korkma, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bismillah.
Tut. Heh. Hadi bakalım. Gel abi buraya doğru. Gel. Gel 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 gel. Şimdi yavaşça suya bırak. O kendi gider. Evet.
Allah. <laughs> Üstüme sıçradı da.
Gördün değil mi? <laughs> Hadi rast gelsin.
Suyunda balık tutmak için başka olta mı gerek?
Tabii. Sistem farklı. Ve denizdeki balığın türüne göre de farklı. Şaperi at. Şimdi çek.
Şimdi
Şimdi çek.
Abla elini al.
Heh.
bravo, hadi bakalım. Bu sefer çek çek çek, korkma. Oo.
Hadi.
Bana bak.
Oh.
Kaçtı mı?
Ağzında yukarıdan
Kaçmadı kaçmadı. Oltalarımız ince ya. Bak kalama alıyor çok güzel.
Hadi.
balığı gördün mü?
Hep ba- balık boyları aynı. Balığı gördün değil mi? Aynayı verdi.
Evet, ablam yakaladı.
Vallahi Ezgi tuttu.
Evet. Gel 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 gel. Hüseyin abi alıver.
Bu küçük mü?
Oha!
Hı hı. Bunları salıyoruz hep.
Ya gitti.
Ah, kurtuldu Hüseyin abi.
Bir sürü çektik bunlardan. Ben çektim az önce.
İp, iğne koptu.
Kocaman.
Evet ama bunlar küçük normalde. Bunlar daha çok büyüyor. O yüzden bunları salıyoruz.
Bunu da mı salıyoruz?
Evet. Bunu da salacağız geri.
Ah, ne yazık ki. Bunu da salacağız.
Ya hiçbir şey yapmaz. Hiç böyle yani.
Ufacık. Öpeceksin, salacaksın.
Bunda bir şey yok. Gerçekten bu şeydir yani.
Ben tuttum az önce de. Şey.
Isırır mı? A ağzına bir bakabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır.
İstersen sen sal.
Ezgi senin tuttuğun mu bu?
Ben salayım, tamam.
Tut sal bak.
Evet.
Nereye koyacaksın Tuba?
Tamam. Bak şuraya.
Atıyorum.
Hayır gel gel gel.
Balık gelmiyor.
Gel şuraya.
Balık atılır mı?
Bakacağız.
Gel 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 gel. Yavaş.
Ay!
Heh.
Küçük değil
Kocaman bana göre.
Fırlatayım mı?
Yavaşça koysan şuraya. Fırlatınca belki şey oluyor. Suya birden düşünce. Eğilerek hafifçe at.
Ölür mü?
Hafifçe. Yavaşça.
Yosunun üstüne mi atacağım?
Ha, yosun üstüne koysan o gider.
Atacağım ya.
Ha, at at at. Hop. Bravo.
Onun bir ölçüsü var. kırk santim.